Bizans kiliseleri bin elli beşte e, ayrılır, itiş kakış yaparlarken e, Müslümanlığı kabul eden Türkler, Anadolu Selçuklular, Anadolu Selçuklu, onlar bin yetmiş birde Malazgirt'te,
Hmm. Ayrıldı. Artık evet. Vallahi bu sıralarda etmişiz, çok geç değiliz. Yani ben size söyleyeyim, işte Karahanlılar Devleti dokuz yüzlerin sonu, Bulgar Hanlığı onuncu yüzyıl ama bunlar adalar.
evet. on birinci yüzyıl falan değil mi? Evet.
Ee, Karahanlılar şey tabii Doğu Türkistan biliyorsun, en eski Müslümanlar.
Evet.
Ve Maveraünnehir bu dönemde daha henüz şey İrani, bir de o var yani. Hmm. Ve biz Müslümanlığı asıl İran'dan öğreniyoruz. Bunu unutmayın. Yani bizim için Farsça çok önemli. Bizim için İran medeniyeti.
Ama mezhep farklı.
O mezhep farklı var, sonradan çıkma.
O zaman sonra. Evet, çok sonra.
Evet.
Evet.
Yani Arap harflerini bile biz İranlıların ortografisine, imlasına göre öğreniriz.
Hmm.
Ona göre harfler aldık. Ç mesela falan. Böyle bir şey var değil mi? Arada bir geçiş var. Ve dediğin gibi Selçuklular, Maveraünnehir, Transoksiyana ama çok hızlı giriyorlar.
Anadolu'ya giriyorlar bunlar. İslam giriyor.
Daha bin elli beşte yani bu kavga olduğu sıra biz orada Dandanekan Savaşı'nı yapıyor bizimkiler, bizimkilerle. Gazneli Mahmud'un soyuyla, Sultan Mesud'la Afganistan üzerinden Horasan alınıyor, İran'a giriliyor.
Evet.
Ve günün birinde de bir bakıyorsun Sultan Alparslan İran'da mütemekkin Büyük Selçuklular cart diye bu tarafa geldiler. bin yetmiş bir Malazgirt.
Evet.
Ve bin yetmiş bir Malazgirt Savaşı gerçek bir darbe biliyorsun. Çünkü Bizans'ın çok parlak ve gösterişli devri. İç bünyesindeki çürümeler, süngerleşmeler görünmüyor dışarıdan. Onun için bu Türk istilası çok önemli. Ve daha da garibi bin yetmiş bir dediğin zaman dünyaya bakacaksın. Bir Müslüman takımı İspanya'da geriliyor. Yani kuzeyden güneye gerileme başlamış. Yavaş yavaş. O bitecek on beşinci asırda. Sicilya çıkmış elden. Güney İtalya'daki müstahkem mevkiler çıkmış elden. Daha evvelki Makedonya sülalesi döneminde değil mi? Bir Makedonya sülalesi var.
Evet.
Komnenler ve Angeloslardan evvel. Neresi çıkmış elden? Girit'i kaybetmişler. Kıbrıs'ı kaybetmişler ve Suriye'ye doğru ilerlemişler. Doğu Anadolu, yani Bizans'ta büyük bir restorasyon var. Şimdi baktığın zaman Müslüman tehlikesi onların açısından artık durmuş gibi. Şimdi geldi bu baş belası Türkler.
E geldi. Peki Fatımiler Kudüs'ü ne zaman aldılar?
Fatımiler Kudüs'ün elinde. Fatımiler çünkü çok kuvvetli bir soy. Hazreti Fatma ve Ali'den geldiklerini, bu önemli.
Hmm.
İleri süren bir soy. Şecerelerin çoğusu şüphelidir. Yani bakmak lazımdır. Kudüs'te Fatımiler hakimdir. Yani bugünkü Filistin'de, Suriye'de değil, onu söyleyeyim size. Bu yani bin doksanda, seksen yedi doksanda Haçlılar oraya geldikleri zaman Fatımilerden aldılar. Mısırlıların elinden. Mısır burayı kontrol ediyor yani. Bu çok açık bir şey. Şimdi bu Fatımi elindeki Kudüs'ün alınışı, Haçlıların oraya çıkışı ne gariptir ki bak zannedersin ki Selçukiler için çok büyük problem. Çünkü bu Haçlıların ilk dalgası Anadolu'dan geçerken onlarla gırtlaklaşan biziz. İkinci dalgada da aynı şey söz konusu.
Evet.
Üçte de. Üçte de bir kısmı. Ama denizden gelip de o Kudüs'ü alan takım orayı almış mı, orada ne yapmış mı hiç ilgilendirmiyor Selçukluları. Yani historiografide yeri yok bunun. Bu garip bir olay değil mi? Ve Fatımi hakimiyeti bitiyor tabii Kudüs. Ama nasıl bir şey bu? Şimdi geldik oraya.
Bu sırada da tabii bu İslam'ın bu kadar ilerlemesi, işte kutsal topraklar, Kudüs, Malazgirt.
Efendim İslam'ın ilerlemesi durmuş. Durmuş. Coğrafi olarak yani Anadolu'ya kim adına giriyor İslam?
Ama Anadolu'ya girdiler artık.
Bildiğim Müslümanlar değil, bu Türkler, yeni Müslümanlar sayesinde. Çünkü bunlar cengaver bir ulus.
Yani Hristiyanlar bunu ayırt ediyor muydu?
Bu çok açık.
Yani milletine mi bakıyordu, dinine mi bakıyordu?
E, ha ediyor, ediyor, ediyor. Bundan sonra yavaş yavaş bu Sarazen ismi, bu Türk ismi, Türk ismiyle karışacak. Bu çok önemli. Batı literatüründe bir şeyi çok iyi ayırt etmeniz lazım. İsim gösterir her şeyi. Bir müddet sonra Sarazen ismi Türk'e çevrilecektir. Ve Rönesans zamanında herhangi bir herezi, hani bizde böyle bir ara solculaşmak, komünistleşmek, Moskoflaşmak eşit gidiyordu ya, herhangi bir sapma, herhangi bir böyle protestan fikirler ileri sürme, Müslümanlaşma, sapıtma diye nitelendiriliyor ve Türk olarak ifade ediliyor.
Hmm. Anladım.
Türkleşme fikri çok önemli ve Türk'le öbürü ayrı. Batı edebiyatında bir müddet sonra bu Arap Fars düşmanlığı falan yerini entelektüel bir meraka da bırakıyor ve bir yumuşamaya terk ediyor yerini. Mesela şöyle bir fasıl var değil mi? Ee, Bizans'ın patriklerinden çok önemli bir adam vardır. Ee, onun üzerinde durmamız lazım. Bu e, meşhur bir e, rahiptir. Mistik ünvanıyla anılır, dindar ünvanıyla anılır. dokuz yüzlerin başında bu Patrik Nikolas, Dindar Nikolas, Sofu Nikolas diyelim buna.
E, ele aldığı yazıda şunu söylüyor mesela. Biz diyor e, dokuz yüzlerin başında daha kavga yok ama belli Doğu Kilisesi'nin kopacağı artık. Biz diyor buradaki Hristiyanlarla Sarasenler arasında büyük bir kavga yoktur aslında diyor. Yani Batı'dan rahatsız olmaya başlamış. Hmm. Dünyayı diyor bu ikisinin dindar ışığı yöneltir diyor. Binaenaleyh diyor bir nevi peacefully coexistence lafı zamanımızda vardı ya, bir barış içinde birlikte yaşama fikri ileri sürülüyor.
Evet. Barış içinde birlikte yaşamak.
Şimdi Türkler ortaya çıkınca böyle şeyler kaldı mı? Yani bu çok önemli bir kalıntıdır hmm. dünya tarihinde ve hiç uzun bir zaman değil. bin yetmiş bir ne ki? Yani evet, onun üzerinde durmak lazım.
Evet.
Tabii bu arada neler oldu? Bu arada Avrupa değişmeye başladı, Batı Avrupa. Çok geri bir cemiyet.
Değişmeye derken yani böyle kilise, feodalizm o değil mi?
Hayır, içinden değiş, feodalizm ve şey tamam ama başka türlü bir değişme başladı.
Orta Çağ sonrası.
Bu dünyanın kültürü manastırların ve sarayların içine hapis vaziyette. Unutma, Charlemagne doğru dürüst okuma yazma bilmezdi. Yani bir sürü aristokratın, şövalyenin okuma yazmadan azade yaşadığını biliyorsun. E, kiliselerdeki cehalet korkunçtu. Yani bu bilmiyorum on sekiz on dokuzda çok uzak Sibirya köylerinde falan vardı öyle bir takım rahipler okuma bilmez, sözlü kültürle ayin yönetirler. Ee, burada çok yaygındı bu. Ve gerçekten kilise ne yapıp etti? O cemiyetin tek okuyan ve okutan kuvveti haline geldi. Bunu çıkaramazsınız aklınızdan.
Ve üstünlük tabii ki.
Onun için, onun için Batı kültüründe kardeşim dinsizlik de vardır, komünizm de vardır, her bir şey vardır.
Bu büyük bir üstünlük verir.
Ama insanların bir parça irfanı ve kültürü varsa kesin kiliseye borçludur. Ve hepsinin kafasının içinde kiliseyi bulursun. Karl Marx'ın dışında hiçbir komüniste bile bunun kalıntısını görmemek mümkün değil. Yani adam mesela oturuyor güzel güzel üretim ilişkilerinden, üretim güçlerinden, prodüktiviten, bilmem neden bahsederken ama sizin Müslüman cemiyette bu iş bilmem ne mi diye soruyor mu? Tamam, bitti iş orada. Yani işin şeyi gidiyor. Paradigma falan diyoruz ya, bir takım unsurlar, hani numune şeyler bir toplumu tahlil ederken o işe geliyor.
Bu ayrım burada çok önemlidir. Batı birdenbire dünyaya açılmak istedi. Şimdi bize anlatıyor, iktisadi kuvvet, ya kadar öyle bir şey yok yani, emperyalizme geçmiş bir ülke değil o. Yani daha henüz zirai yapısı değişiyor, değişecek. Benedikten papazları ve Sistersiyenler ormanları falan açıp ziraatı biraz geliştirme diyorlar.
Evet. Daha meta mal yok henüz. Henüz yeni başlayacak.
İşte hayvan yeni yeni ağır pulluk at bazı bölgelerde ziraatta kullanılmaya başladı, başlayacak falan. At denen nesneyi doğru dürüst tanıdıkları yok güya. Poitiers Savaşı'ndan beri kullanıyorlarmış. Yani mesela Germain Carna'nın bir kitabı vardır. At nalının medeniyetteki önemi diye, bir kimyager veterinerin. Ya ilginç, nal dökmeyi falan bilmiyorlar. Yani ziraatta kullanılacak nal öyle olmaz at beygir falan. Neyse, fakat bu toplumda bir serserice atılım gücü var. Bu batıdır. Bazı şeyleri böyle basit, birebir yok iktisadi genişlemeymiş, yok bilmem neymiş de izah edemezsin. Bugünün batısında, yani dokuz yüz sene, henüz bin değil, dokuz yüz sene sonraki batıda artık bu ruh yok. Bunlar atılamazlar ileri, vinçle bile kaldıramazsınız. Bu çok önemli bir şey. Bunu anlamak lazım. Yani batıyı yapan budur. İşte Pierre'ler mi çıktı, Clermont konsülü toplandı bu sıralarda. Gidelim kurtaralım Sarasenlerin elinden şeyi, İsa Efendimizin yerini falan filan. Ama o insanlar nereden düşüyor? Daha kralların tertiplediği ordu çıkmadan evvel bir sürü serseri yollarda zaten.
Evet.